Bugün kahvenin yanına mükemmel bir atıştırmalık yapıyoruz. Biliyorsunuz bitter çikolata çok sağlıklı. Fakat bitter çikolatayı ben tek başına kullanamıyorum. Çünkü bana tadı acı geliyor. Eğer size de öyle geliyorsa bu tarifi mutlaka deneyin. Çikolatayı benmari usulü eritiyorum. O erirken fındıklarımı ve narlarımı şuralara alıyorum bu şekilde. Hem sağlıklı hem de lezzetli bir atıştırmalık oluyor. Geniş ve düz bir kase yağlı kağıt koyduktan sonra kaşık yardımıyla fındıkları ve narları bu şekilde koyuyorum. İsterseniz bitter çikolatanın altına başkaca meyve ya da badem, kuru yemiş kullanabilirsiniz. Bitter çikolatalar eridi. Ocaktan alıyorum. Çikolatayı üzerlerine döküyorum. Soğuduktan sonra buzdolabına alıp donana kadar bekletiyoruz. Bitter çikolatalar çok güzel bir şekilde dondu. Kapalı bir kapta buzdolabında bekletebilirsiniz. Tarifi beğendiyseniz bana destek olmak için videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.